Çattık resmen adama. Zaten acelem var. Yetişmeye çalışıyorum. Hayır yani anlamıyorum. Bir insan bir tatlı için niye bu kadar ısrar eder? Sanki tatlıyı götürmese sevdiği kızı vermeyecekler ya. O ne ya? Ya bu ne ama ya?
Motosiklet, motosiklet. Daha önce hiç görmediniz mi? Gerçi görmüş olsaydınız çarpmazdınız herhalde.
Beyefendi nereden görebilirim? Yani siz de tam aracın dibine park etmişsiniz ama.
Hanımefendi, göreceksiniz şoförlük budur zaten. Şuna bak ya. Pert olmuş resmen.
Ya çok mu fena?
Niye? Fena değilse üstüne bir tur da arabayla mı geçeceksiniz?
Niye bu kadar tersleşiyorsunuz canım? Ben zararınız neyse karşılayayım diye.
İstemez, istemez.
Yok, benim hatam sonuçta, ben ödemek istiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki madem. Ne istediğimi zaten biliyorsunuz.
Tatlıyı mı?
Evet.
Oldu mu gönlünüz?
Oldu.
Ödeştik değil mi?
Ödeştik. Teşekkür ederim.
İyi.